Şunu çıkaralım ya. Hep eve geliyor ya talebeler. Ağzımıza şey duruyor. Hoş geldin Ahmet.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim hocam, sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. En son türev alma kurallarına başlamıştık biliyorsun.
Evet.
Okulda nereye kadar geldik?
Ee, şeye geldik. Türevle sürekli.
Bu hafta Ahmet'im şey yapacağız. Mutlak değerli ifadelerin ve parçalı fonksiyonların türevler nasıl alınır? Onu gösterelim. Önce e, boş bir yere anlatalım. Şimdi mutlaklı ifadelerde, mutlak değerli ifadelerde türev nasıl alınır? Şimdi ifade türevlenebilir bir fonksiyon olsun diyelim. Ahmet, önce şöyle diyelim. E, grafiklerde mutlak değerli ifadelerin grafikleri nasıl çizilir? İşimize yarayacak burada. Y eşittir x eksi birin. Bunun grafiğini çiz dediğimiz zaman sekizinci sınıfta nasıl yapılırdı bu? X eşittir sıfır için y'si bulunurdu. Y eşittir sıfır için x'i bulunurdu.
Sonra
Şu. Ben sana bunun grafiğini çiz desem y'nin eksi bir, x'in artı bir olduğu yer şu. Yani şu. Şimdi eğer ben buna mutlak değer koyarsam ne oluyor? X eksenine göre simetrisi alınır. Sonuç her zaman pozitif çıkacağı için şuradaki x eksenin altındaki şu kıvrımı alır, yukarı doğru simetrik yaparsın. Şimdi peki ne oldu burada? Şurada sivri bir uç oluştu. Hatırlıyor musun? Bak şurada sivri bir uç oluştu. Sivri uçlarda ne yoktu? Geçen hafta da gördük. Sivri uçlarda türev yoktur. Neden de? Buradan birden fazla eğim, teğet eğrisi çizile, teğet doğrusu çizilebileceği için ne olmuyordu? Hangisini alacağımız belli olmadığı için ee, şöyle sivri uç birden fazla teğet çizildiği için teğetin eğimi de türev olduğu için hangisinin eğimi türev verir e, belli olmadığı için bunları kabul etmiyorduk. O halde peki burada nerede? Şurası bir. Peki bu bir noktasını mutlak değerde içini sıfır yapan noktaya biz ne diyoruz? Kritik nokta diyoruz. Kritik nokta. O halde bir kural. Mutlak ifadelerinde mutlak içindeki ifade, mutlak içindeki ifade kritik noktadır. Eğer kritik nokta, kritik nokta birinci dereceden, birinci dereceden bir ifade ise O kritik noktada, o noktada türevi yoktur. Niye sivri uç dedik ya? Türev yoktur. Mesela y eşittir mutlak değer içerisinde x eksi iki f üssü iki derse Ahmet'im, e, sağdan soldan türev alarak da bakabiliriz bunu ama gerek yok. E, buradaki ifade x'in iki e, olduğu kök, yani kritik noktası iki. iki noktasında da türev istiyor. Burada biz yoktur diyoruz Ahmet. Şıklarda yoktur diye yazar. Veya mutlak değer içerisinde x artı bir diyelim y'ye. Eğer bana f üssü eksi bir, içinin kökü biliyorsun eksi bir. Şurası mutlak değer. Bunun türevini alın derse yoktur. Ama lakin eğer içerideki mutlak değer içindeki ifade ikinci derece veya daha yukarıysa o noktada o noktada türev var ve sıfırdır. Ve sıfırdır. Nasıl yani? Nasıl yani? Şöyle yapalım. Şimdi fx eşittir mutlak değer içerisinde x eksi birin parantez karesi. Şimdi ne diyor? Eğer ifade üssü varsa, bakın burada ikinci derece. Eğer e, kritik nokta kökü birdir, o bir noktasında türevini soruyorsa türevi var ve sıfırdır diyor. Neden? Şimdi Ahmet y eşittir x eksi birin parantez karesinin grafiğini çiz desin bize. Kökünü alırsan x'in bir olduğu yer, orada bir parabol. Y'nin de bir olduğu, x'in de bir olduğu yerde şöyle bir eğri, bir parabol var. Şöyle. Dolayısıyla sen bunu mutlak değer koysan bile x ekseninin altında grafiğin devamı olmadığı için x eksenine göre simetrisini alıp yukarı doğru kıvırmıyoruz. Yani bak şöyle olsa, şöyle bir şey olsa sen bunun alt kısmını alacaksın, kıvıracaksın. X eksenine göre simetrisini aldığın için şöyle bir şey çıkacak. Yani şöyle bir şey. Şöyle bir şey çıkacak. Ne, ne, ne zaman? X ekseninin altında kaldığı zaman. Ama burada x ekseninin altında bir şey kalmıyor. Y'si de bir, x'e sıfır verirsen. Dolayısıyla burası bir sivri uç değil. Oval. Şöyle oval. Şu nokta bir noktası. Dolayısıyla oradan bir T çizdiğin zaman x ekseninin tam üzerinde olduğu için, yani çakışık. X ekseni paralel ve çakışık demek daha doğru. İşte bu noktada eğim sıfırdır. Eğim açısı sıfır olduğu için türevi var ve biz ona sıfır diyoruz. Sağdan türeviyle sağ, soldan türevi de aynı değeri bir de e, şey sıfır noktasında buluştuğu için oradan da sıfır noktasını anlayabiliriz. O zaman şöyle diyoruz. Eğer ifade, eğer kısaca ifade y eşittir x eksi bir olursa bunun türevi yoktur.
Nerede? birde. Ama y eşittir x eksi birin karesi olursa bunun türevi birde türevi var ve sıfırdır diyoruz. Nerede? Kritik noktalarda inceledik. Bir tane daha yapıyorum. Y eşittir mutlak değer x artı üç olsun. Bir de y eşittir mutlak değer x artı üçün karesi olsun. Şimdi bize kritik nokta olan bunun kökü kaç? Sıfır eşitlersen eksi üç gelir. Burada türevi nedir desin? Bir de karesinde türev eksi üçte nedir desin. Buranın kuvveti birinci kuvvet olduğu için burada türev yoktur diyoruz. Sivri uç oluşur. Burada ise parabol oluşur. Sivri uç oluşmaz. X eksenin altında da yeri yoktur bunun. Dolayısıyla burada türev var ve sıfırdır diyoruz. Nerede inceledik? Kritik noktalarda. Peki şimdi, şimdi eğer noktamız kritik değil ise, noktamız kritik nokta değil ise, nasıl yani? Y eşittir ya da fx eşittir mutlak değer x kare artı iki x. Ve desin ki f üstünde eksi üç desin. F üstünde eksi üç. Eşittir nedir desin. Şimdi Ahmet'in e, eksi üç dediği nokta kritik nokta değildir. Çünkü içeriği sıfır yapmıyor. Kritik nokta sayı koyduğun zaman mutlak değer içerisini sıfır yapan noktaya diyoruz. Köküne diyoruz. Eksi üç buraya sıfır yapıyor mu? Hayır. O zaman hocam türevi nasıl alacağız? Ahmet mutlak değer dışına çıkarmadan türev alınmaz. Önce bunu mutlak değerden kurtarmak zorundayız. Nasıl hocam? Eksi üçü koyduğunda içerisi pozitif çıkıyorsa aynen. Eksi üçü koyduğunda içerisi negatif çıkıyorsa ön eksiyle çarpılarak çıkardı. Eksi üçü koyduğumuz zaman dokuz, eksi üç koyduğumuz zaman eksi altı, ne çıkıyor? üç. Yani içerisi üç çıktı, yani pozitif çıktı. O zaman önce bunu aynen dışarı çıkaralım. Mutlak değerden kurtardım. Eğer içerisi negatif olsaydı Ahmet şöyle çıkaracaktım. Önüne eksiyle çarpılarak çıkacaktı. Şimdi bu yok. E hocam çıkardık. E şimdi türevini alıyorsun işte, mutlak değerden kurtardın. Şimdi türevini alıyorum. Türevini aldım. Şimdi de eksi üç koyuyorum. Eksi üç koyarsam iki çarpı eksi üç artı ikiden eksi dört olarak ne yaparız? Buluruz diyoruz. Başka bir örnek yapacağım iyice anlaşılsın diye. Fx eşittir x kare eksi beş.
F üssü sıfır desin ya da f üssü dört desin. Ahmet'im, hatta burada negatif çıksın. F üssü bir diyelim Ahmet. bir. F üssü bir diyorum. İçerisi negatif oldu. Bir kere biri koyduğum zaman içeriği sıfır yapıyor mu? Hayır. O zaman bir kritik nokta değil. Kritik nokta değil. Kritik nokta değilse ne yapıyorduk? Önce bir yerine koydun. bir eksi beşten eksi dört çıkıyor. Yani içerinin sonucu negatif. O zaman mutlak değer dışına önüne eksiyle çarpılarak çıkarıyoruz bu sefer. Bak artı olarak çıkarıyoruz demiyorum. Eksiyle çarpılarak çıkarıyoruz. Şimdi eksiyi bir daha at. Eksi x kare artı beş. Şimdi türevini alabilirsin artık. Dışarı çıkardım ya. F üssü x eşittir eksi iki x oluyor. Şimdi türevinde bir koyduğum zaman cevap ne çıkacaktır? Eksi iki çıkacak. Anlaşıldı mı bu?
Evet hocam.
Güzel. Şimdi, şimdi Ahmet limit, süreklilik ve türevi birleştiren bir soru çözelim seninle. Y eşittir. Güzel bir soru olsun. Mutlak değer x ifadesi için x eşittir sıfır noktasında limiti, sürekliliğini ve türevini inceleyin. Türevi var mı yok mu? Limiti var mı yok mu? Sürekli mi değil mi? Türevini inceleyin desin bize. Y eşittir mutlak değer x. Hangi noktada? X eşittir sıfır noktasında. Şimdi burada bunu en iyi anlamanın yolu Ahmet, grafiği rahat çözülebileceği için bunun en iyi anlamanın yolu üç saniyede çözülebilir ama grafiği hemen çözebiliyorsan. Grafiği hemen çizebiliyorsan. Nasıl? Y eşittir mutlak değer x'in grafiği nasıl çiziliyordu? Önce mutlak değer x yokmuş gibi yapıyorduk. O nasıl olur? Ee, orijine geçer. X'e sıfır verirsen y'de sıfır olur. Yani eğimi sağa yatık olur, pozitif çünkü. Eksi x olsa sola yatık olacaktı biliyorsun. Bu. Peki ben bunu şöyle değil. Eğer x değil ben bunu mutlak değer x yaparsam aşağıdakini alıyorum, kıvırıyorum. Yani şöyle oluyor. Şöyle geliyor, şöyle gidiyor. Burası ne noktası? Sıfır. Bir. Limiti var mı? Grafikte hemen gözükecek. Var mı? Ahmet, nerede limitini arıyoruz? Sıfırda. Sıfır bir kere kritik nokta mıdır mutlak değerin? Evet. Limitte ne vardı? Kritik noktalarda sağdan ve soldan limitlerine bakılırdı. Bak şimdi sağdan geldiğinde ve soldan geldiğinde aynı yerde buluşuyor ve sıfır noktasında buluşuyor. Limiti var ve sıfırdır. Limit x giderken sıfıra mutlak değer x'in limiti var ve sıfırdır. Sağdan ve soldan limitler aynı noktaya geliyor. İki, sürekli mi?
Süreklilik aynı zamanda tanımlılık anlamına geliyordu. Hatırlarsan eğer şöyle bir şey olsa sürekli değil. Ama bizim noktamız farkındaysan dümdüz geliyor, dümdüz gidiyor. Hiçbir yerde kesikli, ucu açık beyazlılık yok grafiğimizde. Sürekli. üç. Peki türevi var mı? Varsa kaç? Türevi yok. Neden türevi yok? Sıfır noktasında sivri uç var arkadaş. Sivri uçlarda ne yoktu? Türev yok. Bak ne oldu? Grafiği çizdiğim zaman limitini gördüm, sürekliliğini gördüm, türevi olup olmadığını tak diye görmüş oldum. Anlaş. Şimdi testimizde Hakan testi şey yapalım. Bu birin on üçüncü soru diye geçen baktığında bir noktasında türevini istiyor. Bir buranın kritik noktası mı? Bir koyduğun zaman burayı sıfır yapmıyor. Kritik nokta değil. Kritik nokta değil. O zaman mutlak değer dışına çıkararak alacağız. Peki bir koyduğunda pozitif mi negatif mi? Bir koyduğunda beş oluyor. Yani pozitif. O zaman önce biz ne yapıyoruz? Aynen dışarı çıkarıyoruz. Bak hemen limitini türevini almadım. Şey limit diyorum, türevini almadım. Bir de ne var burada? X artı üç var. Şimdi türevini alıyorum. Şunun türevi iki x. Şunun türevi iki. Şu gider. Şunun türevi artı bir. Ama şunun türevi zaten yine sıfırdır. Şimdi kaç koy diyor? bir. bir koyduğumuz zaman x gördüğümüz yere cevap kaç çıkacaktır Ahmet'im? beş olarak kayıtlara geçecektir. Hemen altındaki on dördüncü soruya bir bakar mısın? on dört ve on beşinci sorulara bakıyoruz. Şimdi bak. Burayı şöyle biraz büyütelim Ahmet'im, ne dersin? Şöyle olsa daha iyi olur sanki. Doğru mu? Heh. Şimdi on dördüncü soruya bakalım. Ee, iki noktasındaki türevini istiyor ve mutlak değerli ifade. iki burayı sıfır yapmıyor. O zaman kritik nokta değil. Eğer kritik olsaydı türevi varsa sıfır ya da cevap yoktur diyecektik. Kritik nokta değil. O zaman ikiyi türev almadan yerine koyuyoruz. Eğer x gördüğü yere iki yazarsan sonuç kaç çıkıyor? Eksi bir. Yani negatif çıkıyor. O zaman içerisi negatif olduğu için önce mutlak değerden kurtaralım. Ne yapıyordum? Önüne eksiyle çarparak çıkıyordum. İçerisi negatif olduğu için iki noktasını koyduğumda. Bir de artı x karesi var. Son olarak eksi x artı üç ve artı x kare.
Şimdi türevini alıyorum. Bu ifadenin önce mutlak değerden kurtardım. Eksi bir bunun türevi, şunun türevi sıfır ve iki x. ikiyi koyduğumuz zaman da Ahmet burası dört. Eksi bir daha neyi verecektir? üçü verecektir. Anlaşıldı mı?
Evet hocam.
Sesi kapatmışsın ha. Şimdi diğer soru on beşli yapıyorum hemen. Bak sağdaki yirminci soru var ya beraber yaptığımız. Bak beş şıkkına bakarsan limiti var. X sıfırda şimdi biraz önce yapmıştım. Sürekli ama türevi yok. Neden? Sivri uç oluyor. Sıfır noktasında kritik noktadır ki sivri uç oluyor. E, ondan dolayı türev yok. üç noktası buranın kritik noktası mı on beşinci soruda? Hayır. O zaman önce üçü koyuyorum. dokuz eksi dörtten ne çıktı? Sıfırdan büyük çıktı burası. O zaman aynen çıkarıyorum. X kare eksi dört artı iki x. Şimdi türevini alıyorum. iki x artı iki. Şimdi de üçü koyuyorum. Kaçı verecektir? sekizi verecektir. Anlaşıldığını düşünüyorum.
Aynen hocam.
Ahmet'im şimdi de on dokuzuncu soruya bakalım. Bir de kritik noktalı bir soru. on dokuzuncu soru. Şimdi burada Ahmet ikiyi koyarsan dört eksi sekiz artı dört. Aman Allah'ım sıfır oldu. Demek ki x eşittir iki noktası kritik nokta. Kritik noktaysa iki türlü cevap olur. Varsa sıfırdır veya yoktur. Yoktur diye bir şık olmadığı için cevap ne çıkacaktır bir kere başında? Sıfır çıkacak. Ama şimdi biz bunu niyesini anlatalım. Şimdi Ahmet bu ifade, hocam siz demiştiniz ki bir şeyin parantez karesi olursa e, sıfır diyordunuz. İyi de zaten bu x eksi ikinin parantez karesinin açılımıdır bu. Birincinin karesi çarpımlarının iki katı, ikincinin karesi de bunu verecektir. Dolayısıyla x eşittir ikide kritik nokta ve bu kare olduğu için parabol. X eşittir iki noktasında mesela nasıl bir grafik olacak? sıfır eşitlersen x eşittir ikide şöyle bir şey çıkar Ahmet. Dolayısıyla şu noktadaki türevini soruyor. Eğim sıfırdır. Açı sıfırdır çünkü. Eğim açısı tanjant alfa sıfır. Dolayısıyla türev var ve sıfırdır diyoruz. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı.
Anlaşıldı hocam.
Şimdi üst mertebe bir tane soru soralım. Mutlak değerle ilgili bir üst mertebeye geçelim. yirmi birinci soru.
Okudun. Evet, güzel. Şimdi fonksiyonunun türevsiz olduğu x değerlerinin toplamı kaçtır? Fonksiyonunun türevsiz olduğu x değerlerinin toplamı kaçtır? Ahmet, mutlak değerli ifadelerde türevsiz olduğu yer neresiydi? Kritik noktada türev olmaz sadece. Kritik noktada niye? E çünkü sivri uç oluşur. Peki kritik nokta neydi? Mutlak değer içini sıfır yapan değerdi. Mutlak değer için sıfır yapacak. Aynı zamanda bir şeyin parantez karesi ya da kübü ya da dördüncü kuvveti olmayacak. Zaten burası birinci kuvvet. Kritik noktası ne bunun? X eşittir yedi. X eşittir yedi de türevsizdir. Bu bir. İki. Burası tam kare ifade mi? Hayır. O zaman bunun sıfır, içini sıfır yapan köklerinde de e, türevsiz oluyor. Nasıl? X'e x eksi beşe artı bir diyorsun. Kökleri eksi bir ve diğeri de kaç? Artı beş. İkisi bu iki kök içini sıfır yapıyor. Yani kritik noktaları. Parantez karede olmadığı için bu noktalarda da türevsiz diyoruz. Sağ taraftan şuradan da yedi geliyordu. Şunların toplamı olan on biri soruyor bize. Şimdi bunun ispatını yapalım. Eksi bir ile beş. Şimdi burada neden yok? Şimdi Ahmet kökü eksi bir ve kökü beş dedik. Bu bir paraboldür. X kare eksi x eksi birde ve beşte kesiyor. Şöyle bir paraboldür Ahmet. Bir şeyin parantez karesi değil. Parabol ama kare değil. Şimdi biz bunu mutlak değere aldığımız zaman ne oluyor? Şu alt tarafın x eksene göre simetrisini alıyor. Şöyle oluyor. Dolayısıyla sivri uçlar oluştu. Aşağıdaki grafik yok. O zaman bu iki noktada eksi bir ve beşte türevsiz oluyor. E zaten almıştık biz onu. Bir de şurada yedinin olduğu yer. O da eksi eşittir yedi de şöyle olacak Ahmet. Üçünün toplamı on biri vermiş oluyor. Ve en güzel soru yirmi ikinci soru. Ee, şeklinde tanımlı bir fx fonksiyonu her x elemanda r için türevlenebilen bir fonksiyon olduğuna göre f'in alabilecek kaç farklı tam sayı değeri vardır? Diyor ki bütün x değerlerinde türevlenebilir diye soruyor. Şey veriyor. Bu ne demek? Bir kere türevleniyorsa bunun e, ne olması lazım? İki şey olması lazım. Grafik olarak anlatırsam. Bir, bu bir parabol. İkinci derece olduğu için bu bir parabol. Yani x eksene değmediği sürece problem yok. Niye? X eksenin altındakinin simetrisini alıyorduk. Yukarı çıkarıyorduk, sivri uç oluşuyordu. Zaten x ekseninin üzerinde olduğu için bunu kritik noktası yok. İki, bu grafik şöyle de olabilir. X eksene teğet de olabilir parabolün grafiği. Neden? Burada da türev var ve sıfırdır.
E, yani türevlenebiliyor. Ama eğer grafik bu parabol aşağıya doğru olursa, şöyle olursa işte bu türevlenemez. Niye? Mutlak değer olduğu için x eksenin altındaki yerini ne yapıyorduk? Yukarı çekiyorduk. Sivri uç oluşuyordu şurada ve şurada. Yani nasıl oluyor? Şöyle geliyor, şöyle gidiyor, geri şöyle gidiyor. Sivri uçlar oluşuyor. Ama şu iki grafikte sivri uç oluşmuyor. O zaman ne anlama geliyor hocam? Bir, en son çizdiğim delta sıfırdan büyük demektir. İki farklı kök var. Bu olamaz. Yukarıdaki şu bir numarada ne var? Delta sıfırdan küçüktür burada. Kök yok, x ekseni demedi. Peki burada ne var? X ekseni teğet delta sıfırdan delta sıfır eşittir burada da. O zaman türevlenebilir dediği için şu iki maddeyi birleştiriyorum. Delta küçük ve sıfıra eşit olmalıymış diyor bana. Yani ya teğet olabilir türevlenebiliyorsa ya da x eksene değmeyecek diyor. O zaman delta sıfırdan küçük b kare eksi dört a c şöyle oluyor. M kare altmış dört oluyor. M'imiz ne oluyor? Artı sekiz ile eksi sekiz arasındaki sayılar ancak e, altmış dörtten küçük ve eşit olabilir diyoruz. Kaç tane değer vardır burada? Sıfırla beraber on yedi tane değer vardır diyoruz. Güzel bir soruydu. Tam denemelik güzel bir soruydu Ahmet'im.